Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltı saatimiz mi geldi? Evet, kahvaltı saatimiz geldi. Gördüğünüz gibi dalından domateslerimizi böyle yavaşça koparalım. Evet, koparmaya çalışıyorum şuradan. Kopardım bir tanesini. Onu şöyle yere koydum. Bir tane daha var burada. Onu da alalım yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi domatesimiz kızardı. Diğerleri de kızaracak inşallah. Yavaş yavaş bakınız domatesimizin güzelliğine. Nasıl olmuş sizce? Evet, bunlar dalından domatesimiz. Kahvaltılık direkt dalından tertemiz domatesimizi kopardık. Kahvaltımız için şu an hazır. Ee, diğer domateslerimizi de göstereyim sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onlar da yeşiller, daha kızaracaklar inşallah. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Gününüz ömrünüz güzel geçsin. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Domatesin güzelliğiyle hoşça kalın arkadaşlar.